Türkiye'de koronavirüsle mücadele gerçekten Haziran ayında beklendiği gibi çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ee, koronavirüsün ülkemizde yaptığı tahribatı azaltabilmek ve ortadan kaldırabilmek için aşıya mümkün olduğunca koşmamız gerektiğini söylemiştik. Bütün sağlıkçılar, bütün hekimler bu yönde görüş beyan etmişlerdi ve sonunda insanlarımız da bunun önemini çok daha iyi kavradılar ki Haziran ayında gerçekten aşı yapma odalarını hınca hınç doldurmaya başladılar ve artık aşı yapmada gerçekten rekor seviyelere gidiyoruz. Hem de yaş oranları otuza kadar düşmeye başladığı için de toplumun büyük bir kesimi artık aşılanmış olacak. Elimizde aşı stokları da var ve bu gidişle Haziran ve Temmuz aylarında toplumun hemen hemen tamamını aşılamış olacağız inşallah. Ee, yaklaşık e, korona vakalarında da gerçekten bir azalma var ama eğer e, bu azalma bizde bir rehavet meydana getirirse vakalar tekrar aşı olmamıza rağmen yeniden artabilir. Çünkü e, biliyoruz ki biz şu ana kadar yaklaşık e, Türkiye'de altmış e, milyon kadar test yapıldı. altmış elli sekiz milyon veya altmış milyona yakın test yapıldı. Bu testlerde de Türkiye'de şu ana kadar vaka sayısı e, beş buçuk milyona yakın. Yine iyileşen hasta sayısı da, korona geçirip iyileşen hasta sayısı da bundan birazcık daha az. beş milyon üç yüz civarında. E, fakat biz yine biliyoruz ki iyileşen sayısı vaka sayısını mutlaka geçmeli ki bu hız dursun. Şu anda vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla. Demek ki hala daha vakalar olmakta, meydana gelebilmekte ve şu ana kadar da e, en son bugün ve dün yaklaşık Türkiye'de günlük yaklaşık altmış kişi civarında bir vefat var. E, şu ana kadar da ülkemizde maalesef e, kırk dokuz bin, elli bin kişi bu hastalıktan hayatını kaybetti. Dünyada ise dört milyona yakın bir kişi bu hastalıktan yine hayatını kaybetti. Yani hastalıktan eğer bir kişi dahi bugün ölüyorsa bu hastalık için bütün önlemleri aynı şekilde almaya devam etmemiz lazım. Kesinlikle bu konuda bir gevşeme, bir rehavet yapmamamız lazım. Bu hastalık tamamen geçti diyebilmemiz için aşı sayısının toplumun neredeyse yüzde yetmişini tam immün yani bağışık hale getirmesi lazım ve e, aynı zamanda da e, kişilerin e, bu uyarılara yine aynı şekilde dikkat etmesi lazım ki ölüm sayıları azalsın. Burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum.
Tabii Ocak ayı, Şubat ayının başında sağlıkçılar aşılandı. Sağlık personeli aşılanalı beri yaklaşık altı ay geçti veya beş ay geçti. altı ay sonra, yedi ay sonra aşının e, vücuttaki sağladığı bağışıklık düzeni azalmakta. E, eskisi kadar yeterli koruyamamaktadır bilim görüşlerine göre. E, bunun için de mutlaka ve mutlaka sağlık personeline de veya altı ay yedi ay önce aşı yapılan kişilere de mutlaka bir uyandırma dozu veya bir destek dozu aşı daha yapılması gerekir. Bunun da özellikle altını çiziyorum. Şu anda her şey gayet güzel gidiyor. Ee, eğer bu şekilde giderse biz inşallah sonbahara kendimizden daha güvenli bir şekilde gireceğiz. Ama yine de şunu söylemek istiyorum. Tedbirleri asla elden bırakmayalım. Ben bütün vatandaşlarımıza sağlıklı günler diliyorum.